Siyasi çalışmalara devam ediyoruz. Tabii Türkiye'nin çok sıkışık ve karanlık günlerden geçtiğini hepimiz yaşıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda bu problemli süreci, bu sıkıntılı süreci çözebilecek bir tek kadro var. O da malumunuz Bağımsız Türkiye Partisi kadrosu. Sizlersiniz, bizleriz. Bunun dışında hiçbir yapı, hiçbir organizasyon Türkiye'deki bu sorunları çözebilecek noktada değil. Bunu çok rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Bu partinin ekonomiye dair bir modeli var. Bir söylemi değil bakın. Bir fikri değil, bir modeli var. Ve dünyada eşi benzeri olmayan bir model. Bu partinin sosyal hayata ilişkin bir modeli var. Bu, bu partinin Türkiye'nin kısa tarihiyle, Cumhuriyet tarihiyle ilgili bir söylemi var, bir kitabı var. Bunların hepsi bizim parti programımız. Bu partinin e, Türkiye'deki eğitim modeliyle ilgili ciddi bir sistematik çalışması var. Aklınıza ne geliyorsa. Hiç kuşkunuz olmasın. Dediğim gibi önümüzdeki ilk seçimde Allah izin verirse, tabii ki takdir ilahi. Önce Allah'ın takdiri, sonra milletin takdiri, ama buna ben inanıyorum ve bu uğurda çalışıyorum. İlk seçimde meclise gireceğiz. Mecliste partimizi temsil edeceğiz. Bağımsız Türkiye Partisi tabelasını meclise astıracağız. O kürsüye çıkıp o kürsüye çıkıp milli ekonomi modelini elimize alıp bütün Türkiye'ye göstereceğiz, haykıracağız. Bu modelden başka bu ülkenin çıkış yolu yoktur. Bunu haykıracağız ve dolayısıyla siyaset sahnesinde dediğim gibi yerimizi alacağız. Bu teşkilatın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bugün emin olun, Türkiye'de iktidar ana muhalefet partilerini hariç tutuyorum. Şöyle bir teşkilat, hariç tutmamın sebebini de söyleyeyim. Onlar çok iyi partiler olduğu için söylemiyorum bunu. Bir rant alanı oluşturabildikleri için, Türkiye'de ciddi bir siyasi temsil hakları bulunduğu için bir teşkilat yapıları elbette oluşuyor doğal olarak. Bunun dışındaki hiçbir siyasi yapıda emin olun şu teşkilat yapısı yoktur. Yani böyle güçlü bir kadroya sahibiz. Her türlü donanıma sahip, niceliksel, sayısal olarak da çok güçlü bir teşkilata sahibiz.